Astrolog Didem'le her gün yeni bir keşif. Yıldızların dilini çözmek artık çok basit. Burç yorumları, tavsiyeler, hepsi bir arada. Hayatına yön ver, astrolog Didem'le aydınlat.
Selamlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı? Haftalık burç yorumları videosuna hoş geldiniz. Çok da uzatmadan hemen konuya giriyorum. Şimdi bu haftamızın en önemli konusu Akrep Dolunayı. Akrep Dolunayı videomu da zaten bir önceki paylaştığım gönderide videoda bulabilirsiniz. Orada tüm detaylarını bulabilirsiniz. Onun dışında aslında tüm burçlara özel olarak söylemek istediğim bir diğer önemli konu da Merkür'ün durakta konumu. Biliyorsunuz Merkür bir süredir aslında retro hareketini yapmaktaydı ve artık Merkür'ün retro hareketi bitmek üzere. Ama yirmi dördünde Merkür retro bitmiyor. Hatta yirmi dördü ve yirmi altı Nisan arasında Merkür durağan konumda olacak ve on Mayıs'a kadar da gölgeli günleri devam edecek. Burada tüm burçların aslında en fazla dikkat etmesi gereken konu bu tarihler arasında yirmi dört yirmi altı Nisan tarihleri arasında iletişimde yanlış anlamış, anlamalar, gecikmeler, seyahatlerde problemler gibi sorunlar yaşanabilir. İptaller, işte kaybolan bagajlar gibi sorunlar olabilir. Bunlara ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Önemli belgeler hazırlarken ekstra dikkatli olup tekrar tekrar gözden geçirip e, bir bakmanız çok iyi olur. Hatta yeni bir iş başlatmak, yatırım yapmak, ilk defa bir şey imza atacaksanız bu gibi konulardan da bu iki gün uzak durursanız harika olur. Merkür durağan konumdayken aslında her şeyin yavaş ilerlediğini ve planlarınızın aksadığını fark edebilirsiniz. Bu sadece bu iki günlük süreçte geçerli olacak. Gölgeli günleri de dediğim gibi on Mayıs'a kadar devam edecek. Sonra dilediğiniz gibi rahatça bütün her şeye imza atabilirsiniz. Şimdi Merkür Retro'ya eşlik eden bir de Venüs Şiron kavuşumuyla aslında haftaya başlıyoruz. Hatta Jüpiter ve Uranüs kavuşumunun etkisiyle de haftaya başlıyoruz. Bu yüzden bu hafta aslında bolca birçoğumuz için işte aşk yaralarını iyileştirme, eski ilişkiler, eski travmalar, eski yaşadığımız sorunlarla yüzleşme gibi sorunlar sıkça karşımıza çıkacak ve kendimizi de burada daha fazla sevmenin, kendimizi daha fazla kabul etmenin yollarını arayacağız. Bu hafta birçoğumuz bu enerjiyi böyle daha yaratıcı olarak kullanabilmek için bunları bilmeniz sizin için iyi olacaktır. Çünkü bunu daha böyle depresif ve kurban moduna girmektense daha kendi potansiyelinizi açığa çıkarmak için kullanabilirsiniz. Şimdi çok da uzatmadan bakalım bu hafta seni neler bekliyor? Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta sizin için özellikle ilişkiler, iletişim ve içsel düşünceyle alakalı süreçler üzerinde odaklanarak geçebilir. İlişkileriniz, ortaklıklarınızla alakalı Daha böyle derinlikli duygulara yoğunlaşabilirsiniz. Bu hafta aynı zamanda evlilik ve ortaklıklarla ilgili çok büyük farkındalıklar elde edebilirsiniz. Partnerinizle ilgili önemli sırların açığa çıkması ilişkinizin seyrini değiştirebilir veya geçmişten gelen konularla ilgili şifalanmalar yaşayabilirsiniz. Bu hafta daha çok böyle odak noktanız buralara kayabilir. Bazı ilişkiler sona erebilirken bazıları ise yeniden doğuşu yaşayabilir. Duygusal olarak daha hassas ve öyle biraz reaktif hissetme olasılığınız da var. Bu nedenle aslında birazcık duygularınızı daha objektif bir şekilde gözlemlemek ve önemli kararlar vermek, önce içsel dengeyi sağlamak sizin için çok önemli olacak bu hafta için. Aynı zamanda sizin için bu hafta rüyalarınıza ve bilinçaltınızdan gelen mesajlara özellikle önemli dikkat etmeniz, bunları not almanız, e, ileride bunları çözümlemeniz için çok işinize yarayacak. Rüyalar böyle bilinçaltınızın size iletmek istediği önemli mesajları içerebilir. O yüzden semboller ve duygular aracılığıyla size bu, buradan böyle mesajlar, önemli ipuçları getirebilirler. Rüyalarınızı dikkatlice gözlemlemek ve yorumlamak belki de aslında içsel sorunlarınızı çözüme kavuşturma imkanı tanıyor bu hafta sizin için. Geç, geçmiş deneyimlerinizle yüzleşme sürecinde de size çokça yardımcı olacak. O yüzden bu hafta özellikle rüyalarınızı ve aklınıza gelen fikirleri de olur not etmeyi ihmal etmeyin. Duygusal olarak derinleşme, içsel keşif için zaman ayırmanız çok önemli. Çünkü ilişkilerde daha derin bağlar kurmak, böyle duygusal olarak zenginleşmek, içsel dönüşüm için böyle fırsatlar bulmak için sizin çok işinize yarayacak. Kendinize karşı biraz daha nazik olmanız gereken bir haftadasınız. Böylelikle içsel dengenizi sağlayabilirsiniz. Gerektiğinde kendiniz için dinlenmeye vakit ayırın lütfen. Kendinize içsel olarak ne hissediyorum demeye vakit ayırın. Çünkü e, bu hafta sizin için içsel büyümeyle alakalı önemli fırsatlar barındırıyor. Maddi konularla ilgili böyle birazcık duraksamalar yaşama ihtimaliniz var. Belki atıyorum bir şeyi satın almak istiyorsunuzdur ama bütçeniz yetmiyordur. Beklenmedik bir masraf karşınıza çıkabilir. İşte bir şeyiniz bozulur, onunla ilgili bir masraf çıkar karşınıza. Bu durum sizi birazcık stresli ve kaygılı hissettirebilir. O yüzden harcamalarınızı gözden geçirip bütçe oluşturmak için değerlendirebilirsiniz de. Bu haftayı ek gelir elde etmek için yapabileceğiniz belki fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bu işte freelance bir iş de olabilir, evde ürettiğiniz bir ürün de olabilir veya karşınıza çıkacak başka bir iş de olabilir ya da hobinizi işe dönüştürmek de olabilir. Aynı zamanda uzun süredir ertelediğiniz hobileriniz, projeleriniz varsa bunları, bunlar için de adım atmak için daha motive hissedeceksiniz. Sezginizin ve yaratıcılığınızın arttığı bir hafta olacak aslında sizin için. Sadece burada hani birazcık böyle rehavete kapılmadan, pes etmeden çalışmaya devam ederek fırsatları değerlendirmeniz önemli olacak. Kendinizi işte kanıtlamak, patronunuza, direktörünüze kendinizi kanıtlamak, ilişkinizde böyle daha sabırlı davranmak gibi Bir haftadan geçeceksiniz ama genel olarak sizin için etkileri dönüştürücü olacak sevgili boğalar. Aslında hepimiz hayatımızı daha iyi şekilde yaşamak için, hedeflerimize daha rahat ulaşmak için bir çaba gösteriyoruz. Bunun bir parçası da hayatımızda belirlediğimiz aslında niyetler ve onlara odaklanmak oluyor. Bu nedenle şimdi hep birlikte bu hafta için bir niyet belirlemeye davet ediyorum size. Belki bu işinizle, kariyerinizle, belki duygularınızla, belki hayatta istediğiniz huzurla alakalı olabilir. Ne olursa olsun bu niyet, bunu belirlerken kalbinizden geçenlere odaklanın ve kalbinizden geçen sesle aslında bu niyeti belirleyin. Böyle gözünüzü kapatın rahatça ve bu haftanın nasıl geçmesine dair bir niyetiniz varsa bu niyeti şu anda belirleyin ve inanıyorum bu niyetler sizin haftanızı daha olumlu ve doyumlu olmasını sağlayacak. Hepinize harika ve şahane bir hafta diliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.